Herkese merhaba.
Başladı mı?
Başladı. <laughs> Hopup Athletics'ten Metin Kandemir ben.
Merhabalar, Annex ben.
Hocam klişe bir söz. Hatta bu spor salonlarında bahsederler her gün. Az kilo çok tekrar mı yoksa çok kilo az tekrar mı?
Ya da az tekrar.
Hocam ben çok tekrar yapınca yoruluyorum.
Ve şöyle gazlı gazlı iniyorlar ya.
Ha, çok bu tekrar sayısı fazla değil mi?
Evet.
Diyor mesela, değil mi? Hocam benim diyor kiloları biraz artıralım.
Artıralım.
Ben böyle çok yaptıkça yaptıkça sıkılıyorum diyor mesela. Nasıl yapacağız?
Baba kilolara takalım diyorlar falan.
Ha, biraz hemen kilo artışı yapalım diyor mesela, değil mi?
Evet. Karşıdaki çok önemli. Onun hedefleri çok önemli.
Hı. Biz ne yapıyoruz? Şimdi gelen insanların öncelikli olarak ne yapıyoruz? Hedeflerini öğreniyoruz.
Hedef çok önemli her şeyden önce.
Hedefi doğrultusunda biz bu insanların belli testlerini yapıyoruz. Bu testi niye yapıyoruz? Bu adamın kuvveti nedir? Bu adamın hedefi nedir?
Nedir?
Bu adamın postüründe bir sıkıntı var mı? Problemi yok mu?
Var mı yok mu?
Ondan sonra biz bu hedef doğrultusunda bir antrenman programı tasarlıyoruz, değil mi?
Oluşturuyoruz. Evet.
Şimdi öncelikli olarak zaten şöyledir. İlk başta ne yaparsın? Eklem bağ dokularını kuvvetlendirirsin.
Şart.
Bol tekrar her zaman için iyidir aslına bakarsan.
Evet.
Çünkü o eklem bağ dokusunu, o kası ondan sonra gelebilecek yoğun antrenmanlara hazırlayabilmek için ilk etapta onu yapmak lazım.
Evet, kaldırabiliyor.
Şimdi hocam futbolcularda ne yapıyorlar kamp dönemi başladığı zaman?
Aynen.
İlk başta yoğun tempolu aerobik antrenman yapıyorlar. Yani koşu, uzun mesafeli koşular yapıyorlar.
Aynen.
Neden? İlk başta tabii ki bir adaptasyon sağlayacaksın.
Onlar olacak.
Oksijen kapasitesini artıracaksın vücutta, dayanıklılığını artırman lazım.
Sen iş yerinde varınca bilgisayar açıyorsun, o tuş basıyorsun, açılınca ondan sonra hani yavaş yavaş her şey bir sırası var.
Yavaş yavaş değil mi? Her şeyin bir sırası var yani. Ama şimdi tabii ki insanlar hemen böyle hemen hocam basınca ne olacak?
Ben önce bir 100 kilo ne zaman basalım hocam falan heyecanlı heyecanlı.
100 kilo basınca ne oluyor? 2 tekrar, 3 tekrar. Bu güç antrenmanı ki bu.
Olmuyor ki. Ertesi gün gelemezsin ki.
Bu güç.
Ertesi gün arıyorsun, niye gelmiyorsun? Hocam şuram ağrıyor, şuram sakat falan.
Oram ağrıyor, buram ağrıyor. Evet. Şimdi senin bir hedefin var değil mi?
Yani
Haftada 3 gün, 4 gün antrenman programı planlıyorsun kişiye. Geliyor hemen hocam bugün çok iyi bir antrenman yapalım.
biz onlara kumandayı bırakmamamız gerekiyor aslında.
Tamam. Yapalım.
Onlar her zaman isterler. Hocam şunu ne zaman kaldıralım?
Evet. Ben de keyif alıyorum iyi antrenman yaptırdığım zaman yani.
Yani değil mi? Değil mi?
Değil mi? Benim de hoşuma gidiyor ama sonraki antrenmanda nasıl toparlanacaksın?
Ha, sakatlanır.
Bunun bir recovery var, süresi var.
Biz onları düşünerek zaten hareket ediyor. Onların sağlığı. Çünkü niye için bunu yapıyoruz?
Hı.
Sağlık çok önemli.
Saat.
O yüzden onlara hiçbir zaman kumandayı bırakmamalıyız yani.
Aynen öyle.
Yoksa onlar isterler. Yani hatta bununla ilgili bir hikayem var da.
Aynen öyle. Hikaye.
Evet.
Nasıl bir hikaye?
Bir baba ve
<laughs> Dur. Hocam dur. O baba oğul hikayesi biraz tehlikeli bir konu. Onu biz başka bir şekilde anlatalım istersen. Yine anlat da.
nasıl anlatalım?
Yani ne yapmış baba oğul, nereye gitsin hocam?
Dur. Güzel.
Bir babayla oğul bir yere.
Bunlar bir Bir pastaneye gitmişler.
Gitsinler. <laughs> Pastaneye gitsin. <laughs> Tamam. Bir babayla oğul pastaneye gitmişler.
Gitmişler. Bunlar oturmuşlar.
Ne yiyecekler hocam orada?
Yani poğaça istemişler.
Poğaça mı? Poğaça. <laughs> Tamam.
Bir poğaça istemiş. Oğlan şey istemiş. Beş poğaça istedi. Babası bir tane istedi.
Vay.
Oğlan şey 5 poğaça yemiş. Babası bir tane yemiş. Ertesi gün bir daha oraya gidiyorlar.
<laughs>
Aha, bak kayboldum ben. Murat burayı siler. 4 poğaça. Oğlan yiyor buna. Bir an önce şurada şey oldu.
Tıkanmış mı?
Tıkanmış. Ama babası bir tanesi yavaş yavaş yiyor.
Yemiş.
Adam gibi yiyor. Ondan sonra anlatabiliyor muyum?
Oğlum sindire sindire ye, bir tane ye diyor.
Sindire sindire bir tane ye.
Aç gözlük yapma diyor değil mi?
Yapamazsın böyle bir şey.
Öyle böyle 4-5 falan poğaça yiyemezsin diyor.
Sakat, sakat, sakat.
Ha, zarar verirsin diyor değil mi kendine?
En ufak şeyden.
Sonunda yine ne olacak? Bir tane poğaça yiyeceksin.
Bir tane poğaça yiyeceksin.
Ama iyi yiyeceksin.
Yani adam gibi böyle düşük kilodan yapabildiğin kadar yap.
Aynen.
Hani böyle bir gaza gelip de 100 kiloları kaldıracağım falan. <laughs> Sakat işler.
Doğru. Evet.
O yüzden o
Hocam <laughs> bence bu hikaye bayağı açıklayıcı olmuştur insanlara, değil mi?
bunu gerçi bilen bilir de.
<laughs> Evet. Neyse. Önemli olan nedir? Önemli olan istikrar. Değil mi hocam?
O çok önemli.
İstikrar. Keşke hemen bizim de elimize sihirli değnek olsa hemen dokundursak ve hemen kısa zamanda bir sonuç verebilsek.
Devamlılık sadece. Evet.
Ama bence bu konuda birazcık temkinli, biraz sabırlı.
Sabır. Sabır.
Çünkü sen kusura bakmayın sen diye ifade ediyorum ama sizler tabii uzun bir süre sporsuz, sağlıksız beslenip uzun bir zamanda bu aldığınız kiloları çok kısa zamanda vermeyi düşünmeyin.
Evet. Çok sağlıklı değil.
Sağlıklı değil. Yani öncelikle bu işin bir temel altyapısının olması lazım.
Sağlıklı değil.
Biz ilk etapta bunlarla uğraşıyoruz.
Evet. O zemini iyice oluşturacağız.
Kesinlikle binanın temeli sağlam olmazsa o bina ileride çöker.
Çok yani.
Nedir? Bu çökmeden kastımız da tabii ki eklem bağ dokularında zarar görür, dizlerinde yani menisküs, bel fıtığı, başka şeyler.
Sakatlanırsın. İlerleyemezsin. Sağlıklı bir şekilde ilerleyemezsin.
Biz yavaş, emin adımlarla gidelim.
Evet.
Sağlıklı olarak bunu uzun vadeye yayalım ve bu iş sürdürülebilir olsun.
Evet.
Asıl
Kumandaları bize bıraksın.
kumanda tabii ki yani sonuçta bu iş böyledir.
Hep birlikte.
Sen sonuçta kendini emanet edeceksin. Bunun için de tabii ki referanslar çok önemli.
Evet.
Gidilen yer önemli. Kimlerle çalıştığınız çok önemli. İyi araştırmak lazım.
Çok önemli.
İyi takip etmek lazım. Güzel referanslarla bir yerlere gidip birilerine ulaşmak lazım. Ve bu işi uzun vadeye yaymak lazım. Bugünkü konumuz buydu.
Buydu.
Aneks Hocam, anlattığınız hikaye de gerçekten çok etkileyici oldu. Ben şahsen çok etkilendim.
Öyle mi?
Evet.
Hadi bakalım.
<laughs>
Ya daha başka bir türlü anlatmak isterdim daha.
Yok anlatma, başka türlü anlatma.
Peki, peki.
Böyle çok güzel oldu bence. <laughs> Bence herkes güzel anlamıştır.
Peki. Evet, evet öyle olmalı.
Bizi izlediğiniz için size teşekkür ediyoruz.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Takipte kalsınlar.
Takipte kalın arkadaşlar. Sevgiler, selamlar. <laughs>